Çantalarda bile kullanabileceğiniz bir model göstereceğim. Alt zincir zemini zincir çekmeden bu şekilde yapıp en altına istediğiniz boy yapacağımız, daha önce de videomda bahsettim. Bunu bu şekilde büyütüyoruz. Dönüşümüzde zaten birleştirdiğimizde üstüne gittiğimiz şu alt zemin, bir tane daha yapayım. bir, iki, üç. Hiç zincir çekmeden üç, yani şu şekil devam ediyor. Ve şimdi bunu alta kullanmıştım. Üstüne de nasıl gideceğimizi ben bunu biraz birleştirdim. Böyle büyükçe bir parça hazırladım. Alt zemini gösterdiğim gibi yaptım. Başladım. Birleştirdim bunu. Birleştirince bu şekilde güzel bir örgü elde ettim. Şimdi örgümü şuradan alıyorum ve şuradan şu şekilde aldım ve bir tane çekip üç tane. Evet, şimdi yine buradan alıyorum. Buradan çekiyorum ve isterseniz iki tane çekin bence. Evet, yine bir tane yalancı alıp şuradakini, bakın bunu değil, şuradakini alıp şöyle bunu böyle yapıyorsunuz. Bu şekilde şöyle alıyorum, yandan alıyorum, şuradan alıyorum ve buradan çekiyorum. Hepsi üç hamlede bitiyor. Şuradan aldım.
Ve şuraya geldim. Buradan aldığımı buradan çekiyorum ve bu şekil. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımda böyle hoş bir model elde ediyoruz. Çok güzel oluyor yani. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Çantalarda kullanılabilir. Daha ince iplikle örgü tekniği olarak kullanılabilir ama ben çok beğendim. Bence çok hoş bir şey. Şapka olabilir. Bu tarz güzel şık bir şey.